Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sizlerle Skywars oynuyoruz. Tek başıma hemen videoya girdim. Ee, bir dahaki video Eren'le gelecek. Eren, e, onun kim olduğunu söyleyeyim size. Eren Azasor Gamer'dan bayağı bir yüklü bir abonesi var çocuğun. Çok sevdiğim ve sınıf arkadaşım. Yok, sınıf arkadaşım değil de karşı sınıf arkadaşım. Geçmiş olsun, bu el bende değil. Ha, düştü biri. Olsun. sekiz kişiyle oyuna başlanıyor. Ee, daha bu videoyu renderlamam lazım. Uf. Arkadaşlar konumu söyleyeceğim. Hadi bay bay sana. Uf, eşyalar buraya düştü, çok iyi. Pantolon lazım. Dört tane de okum var. Biri geliyor. Ha, bay bay. Sana da güle güle. İkili combo. Oo. İki kişi kaldık. Hemen şöyle şöyle konum e, bir elli aboneye falan ulaştık mı? Premium çekiliş yapmayı düşünüyorum. üç tane veya iki tane bilmiyorum. Şöyle hemen gidelim, git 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 git. Oh, bu geri attı. Allah Allah Allah.
Aha arkadaşlar el benim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. elli abonede bir çekiliş olacak. Ee, ona katılmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok şey e, teşekkür ederim. Abone olmazsanız da sağ olun, canınız sağ olsun. Güle güle.